Rıza Çalımbay'ı maç öncesi Jose Mourinho'ya başarılar dilerken görebilmek, Roma efsanesi Daniele De Rossi'yi Gaziantep Kamil Ocak Stadı çimlerinde izleyebilmek, İspanya'nın en önemli takımlarından Sevilla'yı Akhisar'da konuk etmek. Anadolu kulüplerimiz Avrupa kupalarında verdikleri mücadelelerle bizlere ve taraftarlarına bu gibi pek çok unutulmaz anılar bıraktılar. Üzücü olan ise listemizde yer alan çoğu takımın eski günlerinden çok uzakta, hatta kimilerinin amatör liglere kadar düşmüş olması ve bu unutulmaz dönemlerin yüzlerde buruk birer tebessüm bırakan eski birer hatıraya dönüşmüş olmaları. Gelin şimdi hepimizi heyecana sürükleyen o unutulmaz dönemlere birlikte göz atalım. Akhisar Belediyespor iki bin on sekiz iki bin on dokuz. iki bin on yedi on sekiz sezonunda tarihinde ilk kez Türkiye Kupası'nı kazanma başarısı gösteren Okan Buruk yönetimindeki Akhisar Belediyespor, ertesi sezon ülkemizi Avrupa Ligi'nde temsil etmeye hak kazandı. Avrupa Ligi J grubunda Sevilla, Krasnodar, Standard Liège ile eşleşen Akhisar Belediyespor, ülkemizi Avrupa Kupalarında temsil edecek nadir ilçe takımlarından biri olmanın heyecanını, taraftarlar ise maç öncesi köftesi yedikten dakikalar sonra La Liga'nın önde gelen ekiplerinden Sevilla'yı izleyebilecek olmanın lüksünü yaşıyorlardı. Avrupa Ligi'nde oynadıkları altı maçta ancak bir puan toplayabilseler de deplasmanda Sevilla'ya altı sıfır kaybedilen maç haricindeki tüm maçlarını tek farkla kaybettiler. Kendi evlerinde Sevilla'ya karşı iki sıfır geriye düştükleri maçta skoru iki iki yaparak geri döndüler. Fakat seksen yedinci dakikada Ever Banega'nın ayağından gelen penaltı golüne engel olamadılar. Krasnodar deplasmanında bir sıfır öne geçmelerine rağmen rakiplerine iki bir mağlup olmaktan kurtulamadılar. Ancak grup aşamalarının son maçında Standard Liège ile sıfır sıfır berabere kalarak tarihlerinin ilk ve tek Avrupa Kupası puanını almış oldular. Kulübün Avrupa Ligi'nde çıktığı son maçın üzerinden yalnızca altı yıl geçti fakat Akhisar Belediyespor bu süre içinde T F F üçüncü Lige kadar düştü. Finansal sorunlarla boğuşan Ege ekibi iki bin yirmi dört yılının Nisan ayında bir zamanlar Sevilla ile mücadele ettiği statta Erbaaspor'a altı iki kaybederek bölgesel amatör lige düştü. Eskişehirspor iki bin on iki iki bin on üç. Süper Final Avrupa Ligi grubunda ikinci olarak Avrupa Kupalarına gitme hakkını kaçıran Eskişehirspor, Beşiktaş'ın Avrupa'dan men edilmesiyle UEFA Avrupa Ligi'ne gitmeye hak kazandı. S S için bu dönemi özel ve unutulmaz kılan faktörlerden biri Avrupa Kupalarına tam otuz altı yıl sonra katılacak olmakta, ancak dahası var. Avrupa Ligi ikinci öneleme turunda eşleştikleri İskoç ekibi Saint Johnstone ile kurulan dostluk bağı belki de her şeyin önüne geçecekti. Takımlarını desteklemek üzere Eskişehir'e gelen İskoç taraftarlar kentte o kadar misafirperverce karşılanmıştı ki taraftarlar arasında çok güçlü bir dostluk bağı kuruldu. Eskişehir turu iki sıfır ve bir birlik skorlarla geçse de bir sonraki turda Fransa'nın güçlü ekibi Marsilya tarafından kupanın dışına itildi. Ancak o sezona dair asıl unutulmayan şey bu maçlar değil, Eskişehirspor'la Saint Johnstone arasında oluşan bu kardeşlik bağı oldu. Bu eşleşme sonrası takımlar birbirlerini kardeş kulüp ilan etti.
Hatta Saint Johnstone iki takım arasında yaşanan bu güzel olayları hep anımsamak için ertesi sezon kullanılacak formalardan birini kırmızı siyah yapma kararı aldı. Tıpkı Akhisar'a olanlar gibi Eskişehirspor da zaman içinde ekonominin kötü gidişatı nedeniyle zor günler yaşadı. Saint Johnstone taraftarları iki bin yirmi iki yılında düzenledikleri yardım kampanyasıyla Eskişehirspor için kırk beş bin T L para toplayarak bu dostluğu unutmadıklarını bir kez daha kanıtladı. Günümüzde eski günlerinden epey uzakta olan Eskişehirspor mücadelesini bölgesel amatör ligde sürdürüyor. Osmanlıspor iki bin on altı iki bin on yedi. Süper Lig'de iki bin on beş on altı sezonunu beşinci sırada tamamlayarak ülkemizi Avrupa Ligi'nde temsil etme fırsatı yakalayan Osmanlıspor, ertesi sezon oynadığı iki ön eleme turunu da geçerek grup aşamalarına kaldı. Asıl sürprizi ise Villarreal, Zürih, Steaua Bükreş'in bulunduğu gruptan lider çıkarak yaptı. Son otuz iki turunda Yunan ekibi Olympiakos ile eşleşen Ankara ekibi ilk maçta deplasmandan sıfır sıfırlık avantajlı bir skorla dönse de evindeki maçı üç sıfır kaybederek kupaya veda etti. iki bin on dört yılında adını ve renklerini değiştirerek Osmanlıspor adını almış olan ekip, iki bin yirmi yılında ise Ankaraspor ismine geri döndü. Mavi beyazlı takım şu anda mücadelesini T F F ikinci Lig'de sürdürüyor. Gaziantepspor iki bin üç iki bin dört. iki bin üç iki bin dört sezonunda o zamanki adıyla UEFA Kupası'na ilk turdan dahil olan Gaziantepspor, İsrail ekibi Hapoel Tel Aviv'i bir sıfır ve sıfır sıfırlık skorlarla zor da olsa elemeyi başardı. İkinci turda ise rakip Fransa'nın güçlü ekiplerinden Lens'ti. Kağıt üzerinde Lens mutlak favoriydi ancak Jaziri, Bouazizi, Lazarov ve Ömer Çatkıç gibi isimlerin yıldızlaştığı iki maçı da üçer golle kazanan Gaziantepspor turu beklenenden kolay şekilde geçti. Son otuz iki turunda ise rakip Fabio Capello'nun çalıştırdığı Roma oldu. Herkes Roma'nın turu rahatlıkla atlayacağını düşünüyordu ancak Nurullah Sağlam'ın öğrencileri böyle düşünenleri yanıltacaktı. Karevli, Mancini'li, De Rossi'li Roma yirmi dört Şubat iki bin dört tarihinde Gaziantep Kamil Ocak Stadı çimlerindeydi. Ancak maç sonunda gülen taraf Yusuf Şimşek'in derslik golüyle Gaziantepspor oldu. Son on altı turu artık Antep'ten doksan dakika uzaklıktaydı. Fabio Capello ilk maçta Antep'e götürmediği Cassano'ya ilk on birde görev verdi. Roma'nın efsane ismi Francesco Totti ise yedek kulübesindeydi. İtalyan devi karşılaşmayı ilk yarıda Emerson ve Cassano'nun attığı iki golle kazanmayı başarsa da Gaziantepspor'un o sezon Serie A'yı ikinci sırada bitirecek Roma karşısında verdiği mücadele takdirleri topladı. Güneydoğu Anadolu ekibinin kaderi de listemizde yer alan diğer takımlardan farklı olmadı. iki bin on altı on yedi sezonu sonunda birinci lige düşen kulüp, sonraki süreçte bölgesel amatör lige kadar geriledi ve iki bin on dokuz yirmi sezonunda faaliyetlerini durdurduğunu açıkladı. Denizlispor iki bin iki iki bin üç.
Denizlispor'un tarihinde ilk kez katıldığı UEFA Kupası'ndaki son on altı yürüyüşü Anadolu takımlarımızın Avrupa Kupalarında yaşadığı görkemli ve unutulmaz dönemlerden birisi. Kalede Haynen, savunmada Kratochvil, Servet Çetin, orta sahada Ali Tandoğan, İlyas Kahraman ve tabii ki forvette takımın gol yükünü çeken Mustafa Özkan. Rıza Çalımbay'ın kurduğu bu unutulmaz kadro ilk turda Lig birden düşmesine rağmen o sezon Fransa Kupası'nı kazanarak kupaya katılan Lorient'i iki maç sonunda oluşan üç üçlük skora rağmen deplasman golü kuralı sayesinde eledi. İkinci turda rakip Çekya'nın güçlü ekiplerinden Sparta Prag oldu. Ege ekibi ilk maçı deplasmanda bir sıfır kaybetmesine rağmen kendi evinde aldığı iki sıfırlık galibiyetle turu geçen taraf oldu. Üçüncü turda Şampiyonlar Ligi'nde Inter ve Ajax'ın ardından üçüncü olarak UEFA Kupası'na katılan Lyon ile eşleşilince pek çok kişi yeşil siyahlar için sonun geldiğini düşünüyordu. Öyle ki teknik direktör Rıza Çalımbay'ın yıllar sonra dört dört iki dergisine verdiği röportajda aktardığına göre yöneticiler bile Denizlispor'un turu geçebileceğine inanmıyorlardı. Öyle ya, bir tarafta Şampiyonlar Ligi tecrübesine ve Kupe, Govou, Juninho gibi yıldızlara sahip Lyon vardı. Diğer tarafta ise mütevazı kadrosuyla Denizlispor. Ancak Denizli'de oynanan ve sıfır sıfırlık beraberlikle tamamlanan maç Denizlispor'un kolay kolay pes etmeyeceğini gösterdi. İkinci maçın henüz beşinci dakikasında Denizlispor adına turnuvanın yıldızı Mustafa Özkan'ın attığı golle maçın geri kalanı adeta tek kaleye dönse de doksan dakika boyunca yirmi üç kurtarış yapan Haynen ve Denizlispor savunması adeta bir imkansızı gerçekleştirerek Fransa'dan tur biletiyle döndü. Dördüncü turdaki rakip ise yine zorluydu. Jose Mourinho isimli genç bir teknik adamın çalıştırdığı Porto, Deco, Maniche, Vitor Baia gibi yıldız isimlere sahipti. Portekiz'de oynanan ilk maçın ilk yarısı sıfır sıfırlık beraberlikle sona ermişti ancak Ege ekibi güçlü rakibine daha fazla direnemedi ve maç altı bir gibi farklı bir skorla bitti. İkinci maçta Denizlispor'un turu geçmesi için bir mucize gerekiyordu. Fakat Yeşil Siyahlılar mücadeleyi bırakmadı ve kendi evlerinde oynanan maçtan iki ikilik beraberlikle ayrıldı. Rıza Çalımbay'ın öğrencileri kısıtlı imkanlarla o sezon tüm ülkemize unutulmaz bir UEFA Kupası serüveni yaşattılar. Jose Mourinho'nun öğrencileri ise o sezon UEFA Kupası'nı kazanarak teknik direktörlerini özel biri yapacak zincirin ilk halkasını tamamlamış oldular. Gençlerbirliği iki bin üç iki bin dört. Gençlerbirliği iki bin iki iki bin üç sezonunu üçüncü sırada tamamlayarak ülkemizi UEFA Kupası'nda temsil etmeye hak kazandı. Sezon öncesinde takıma takviye olarak bir önceki sezon Denizlispor formasıyla bu kupada oldukça ses getiren Ali Tandoğan ve Mustafa Özkan takviyeleri yapıldı. Deniz Barış, Philip Dims, Süleyman Yula, Josip Skoko, El Saka gibi isimler unutulmaz kadronun iskeletini oluşturuyordu. Alkaralar ilk turda Tugay Kerimoğlu'nun da forma giydiği Premier Lig ekiplerinden Blackburn Rovers'ı elemeyi başardı. İkinci turda rakip Portekiz'in en büyük ekiplerinden Sporting Lisbon oldu.
Ankara'da alınan bir birlik beraberlik nedeniyle Gençler Birliği'nin Portekiz'de şansı çok görülmüyordu ancak orada oynanan maçta Ali Tandoğan sahne aldı ve müthiş bir performansla takımının aldığı üç sıfırlık sansasyonel galibiyette büyük pay sahibi oldu. Üçüncü turda ise rakip Cesare Prandelli'nin yönettiği Parma'ydı. Gençlerbirliği İtalyan ekibi bir sıfır ve üç sıfırlık skorlarla geçti ve Avrupa yürüyüşünü devam ettirdi. Son on altıya gelindiğinde Türkiye'yi Avrupa Kupalarında temsil eden tek takım Gençler Birliği'ydi. Bu turdaki rakip ise La Liga'da Real Madrid'e karşı şampiyonluk savaşı veren ve Şampiyonlar Ligi'nde son dört sezonda iki kez finale çıkmış olan Valencia oldu. Gençlerbirliği Ankara'da oynanan ilk maçta yıldızlarla dolu Valencia'yı bir sıfırlık skorla mağlup edince ülke gündemine oturdu. Valencia'da oynanan ikinci maçın doksan dakikası bir sıfır ev sahibinin lehine sonuçlandı ve maçta uzatmalara gidildi. Uzatma dakikalarında Mustafa Özkan'ın gördüğü kırmızı kart ibreyi iyiden iyiye ev sahibi ekibe çevirdi. Dakikalar sonra Vicente'nin ayağından gelen gol ise peri masalının bittiğini ilan etti. Bir önceki sezon Porto'nun yaşadığını o sezon Valencia'da yaşadı ve dördüncü turda Gençler Birliği'ni kupanın dışına iten İspanyol ekibi UEFA Kupası'nı müzesine götürdü. Üstelik Rafael Benitez'in öğrencileri o sezon La Liga'yı da kazandı. Sezon sonunda Gençler Birliği'nin unutulmaz kadrosu oyuncuların pek çoğunun İstanbul takımlarına transfer olmasıyla ve teknik direktör Ersun Yanal'ın milli takımımızın başına geçmesiyle dağıldı.